Hadi bakalım, ihtiyaçlarımızı bahçeye yapıyoruz. Eve yapmıyoruz değil mi? Hı? Hadi bakalım. Hadi yürü. Ne yapıyorsun sen? Aa, hey. Neden ot yiyorsun sen? Neden poponu yürüyorsun? Tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsun böyle. Bu ne böyle sen? Ben sana ne yedirdim ki? Ben mama yedirdim sana. Başka bir şey yedirmedim ki. Ay, hareket ediyor bu. Ne bu böyle? Gel bakalım. Veteriner Barbie'ye gidiyoruz. Girin. Veteriner Barbie, acil yardımına ihtiyacımız var. Hı? Ah, Ümit merhaba, hoş geldin. Yine randevusuz geldin. Ama bu seferki çok acil. Bu ne? Bir bakalım. Oo, Ümit, köpeğinin kakasını mı getirdin? Ama bir bak, bir şey var orada. Hı? Gördün mü? Hareket ediyorlar böyle kımıl kımıl. İlk olarak Ümit, şunu şuradan alıp atar mısın lütfen? Tamam. Ona bir şey olacak mı? Aa, peki onlar ne? Yani evet, şu anda önlemini almazsak ileride bir şeyler olabilir. O gördüklerin iç parazit Ümit. Dış paraziti biliyordum, bir de içi de mi varmış? Hı hı. Sadece köpeklerde değil, bütün hayvanlarda olur. Hatta bizde bile olabilir. Onun için biz köpeklere 3 ayda bir iç parazit tableti veriyoruz. Bunu köpeğine yedireceksin. Bunu yedirince bütün o şeyler gidecek, öyle mi? Hı hı. Tamam. Hadi al bakalım. Ama yemen lazım. Yemelisin. Yemiyor Barbie. Tamam, böyle durumlarda köpeğe tablet yutturabilmek için yanaklardan bastırıp ağzı açıp tableti içine koy. Zorla yani. Hı hı. Tamam. Yanaklardan bastırıyoruz. Ağzı açıldı. Hop, tableti içine. Kapattım ağzını ve boynunun altına ovala.
Yuttu galiba. Evet Ümit, boynunun altını yani çenesinin altını ovaladığında onun yutkunma refleksini çalıştırdın ve ilaç böylelikle yuttu. <laughs> Evet, ağzında yok. İyi misin? <laughs> Tamamdır o zaman. 3 ayda bir değil mi? Hı hı. Görüşürüz o zaman. Teşekkürler Barbie. Rica ederim. Bir dahaki sefere randevu al lütfen.